Ana ekran 1/2.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Ben Sarper Arıkan, Yardımcı Destek Teknolojileri YouTube kanalımız için hazırlamış olduğumuz yeni bir video kesti daha sizlerle birlikteyiz. Bu video keste General Mobile 5 Plus'ın erişilebilirliğini anlatmaya çalışacağım. Elimizdeki sistem General Mobile 5 Plus ve Android'in ham yani sade arayüzüyle gelen bir sistem. Pure Android dediğimiz saf Android'le gelen sistemimiz 3 GB RAM'i, Qualcomm 615 işlemcisi ve 32 GB'lık bir kapasitesi var. Bununla birlikte tabii ki 64 bit temelli olduğunu da söyleyelim. Bununla birlikte ön yüzünde herhangi bir tuş bulunmamakta. Sağ tarafında ses açma ve kısma, hemen altında ise tırtıklı güç tuşu yer almaktadır. Üst tarafında yine kulaklık girişimiz var. Alt tarafında ise USB Type-C, yani yeni bir USB girişi söz konusu, data bağlantı girişi, şarj girişi söz konusu. Bununla birlikte kutu içerisinde iki tane Type-C kablosu çıkıyor USB. Artı çok güzel bir kulaklık içerisinde geliyor. Ve yine içinden adaptör, kulaklık, tıpaç yedekleri, kulaklığınıza, kulağınıza uygun plastik başlıklar geliyor içerisinde. Evet, sistemimiz 5.5 inç ve rahatlıkla parmak hareketlerinizle gezebiliyorsunuz. Tabii ki hızlı çünkü Android'in saf hali bulunmakta. Şimdi sözü fazla uzatmadan arayüzde biraz dolaşalım ve bunu size aktarmaya çalışalım.
Genel bakış düğme.
Alt tarafta genel bakış, ana sayfa
Ana sayfa düğme. Geri düğme.
ve geri düğmesi yer alıyor. Burada hızlıca mesela
Genel ana Google arama.
üst tarafta hemen Google arama,
Sesli arama düğme. Klasör, Google. Klasör, oluştur. Klasör, Play. Play Store. Ana ekran 1, telefon, Messenger, uygulamalar. Chrome. Kamera.
kamera uygulamalar. Yani bu Google'ın kendi saf versiyonu ve Android 6.01 ile geliyor. 2 yıl boyunca bu sistemler gayet hani güncellemeyi alacak.
Chrome. Uygulamalar. Uygulamalar. Akses, ayarlar. Blind Duck, CEE, Chrome. Çeviri. Dokümanlar. Drive. E-tablo. ES Dos. Facebook. Firefox.
Şimdi burada bir ayarlara bakalım ve ondan sonra
F, ES Dosya, E-Tab, Drive.
Diğer detaylara göz atarız.
Doküman, çeviri, Chrome, C, E, Blind Access, ayarlar. Ayarlar.
Sistemimizde NFC dışında bütün bağlantı tipleri var.
Arama diğer, kablosuz, kablosuz, Bluetooth, SIM kart, veri kullanımı.
Bu arada çift sim kart destekleyebiliyor.
Diğer, cihaz, ekran, ses ve bildirim, uygulamalar, depolama ve USB, pil, bellek,
Burada bellek, pil, depolama
kullanıcılar, kişisel,
ve USB bulunmakta. Kullanıcılar kısmında ise farklı kullanıcı profillerine göre sisteminizin ayarlarını özelleştirebiliyorsunuz.
konum, güvenlik, hesaplar, Google, Dil, sistem, tarih, erişilebilirlik,
Evet, erişilebilirlik içerisinde de saf Android'de
erişilebilir, diğer liste, talkback, anahtar erişim, talkback açık,
hizmetlerde TalkBack,
anahtar erişimi kapalı, sistem,
bedensel engeller için anahtar erişimi,
altyazılar kapalı,
işitme engeller için altyazı desteği,
büyüteç hareketleri kapalı, büyük metin kapalı, yüksek kontrastlı metin, güç düğmesi çağrıyı sonlandırır, kapalı ana, ekranı otomatik döndür, açık ana, şifreleri sesli olarak oku, açık ana, erişilebilirlik kısa yolu açık, metin konuşma çıktısı, dokunma ve basılı tutma süresi, ekran, rengi ters çevirme, renk düzeltme, liste listesinden ayrıldı, yukarı git, ayarlar,
az görenler için. Evet, burası bildiğimiz. Şimdi
ayarla, arama, diğer, hesap, Google, dil ve Google, konum, kişi, kullanıcı, bellek, pil, depolama, uygula, depolama ve USB,
burada depolama ve USB kısmına girelim. Bakın burada bir dosya yöneticisi karşımıza çıkacak birazdan.
dahili depolama birimi, yukarı git düğme, dahili depolama birimi, diğer seçenekler düğme, liste listesine girdi, 3,89 GB, kullanılıyor, toplam 26,04 GB, devre dışı, uygulamalar 3,00 GB, resimler 48,00 KB, videolar 8,00 KB, ses 40,00 KB, diğer 85,20, ön belleğe alınan veriler 797 MB. Keşfet.
Bak, keşfet dediğimde
Liste listesine girdi. E-Strongs 29 Alarm Android Backups DCM D Bright Out Download Movies.
bir dosya yöneticisiyle karşılamakta bizi General Mobile 5 Plus. Şimdi buradan ana sayfaya dönerek ayarlarımızdan çıkalım. Burası önemliydi.
Liste listesinden ayrıldı. Ana sayfa. Ana ekran. Uygulamalar. Uygulamalar. Kılavuz listesine girdi. Ayarlar.
Burada General Mobile'ın bazı uygulamaları var. GM Asistan ismiyle ona girelim bakalım.
G. Screen Rep. GM Asistan.
GM Asistan.
Burada hızlı bir takım işlemler yapılabilmekte, sistemle ilgili destek alınabilmekte, servis işlemlerinizi takip edebiliyorsunuz ve buna benzer birçok şey General Mobile koymuş buraya.
Menü, GM Asistan. Cihaz durumu, seçili.
Yani örneğin servisteki cihaz durumunuzu da takip edebilirsiniz veya başvurunuzu takip edebilirsiniz aslında.
Self servis. S, S, S. Hata bildirimi.
Sık sorulan sorulara ulaşabilirsiniz. Hata bildiriminde bulunabilirsiniz.
Temizleyici.
Temizleyici bu sisteme hızlı bir şekilde bakım yapmakta. Hatta yapalım.
Önbellek temizleniyor 3 nokta. GM Asistan. 752 MB önbellek temizlendi. HIZLANDIRICI.
Hızlandırıcı. Bu da gene belleği boşaltıyor. Bakın bunu da yapalım. Tek tıklamayla.
Telefonunuz hızlandırıldı. Boş RAM 1232 MB. Menü açıldı düğme. SOGOTUCO.
Ve soğutucu, yani gereksiz uygulamaları kapatarak işlemcinin ısınmasını minimal düzeye indiren bir çalışma. Yine eklenti.
Cihazınızın gereksiz işlemler yaparak ısınması engellendi.
Evet.
Ana sayfa düğme. Ana ekran.
Şimdi saf Android'de bildirim gölgesinde hızlıca ulaşalım.
Bildirim gölgesi. Genel bakış düğme. ESE Panalzert. 33 yeni ileti. 6 çiz düğme. Dur düğme. 100 kaydet düğme. Screen Recorder 5 artı 100 dur çiz 30 ESE Panalzer Tap to Analyze Blind Accessibility Keyboard 33 yeni ileti 632 sarperarikan@gmail.com 33.
Evet, buraya mesela bu uyarıyı duyduğumuzda iki kere ekrana dokunarak hızlı ayarlara
Ana ekran 1/2. Yeni ileti.
ulaşabiliyoruz.
Okunma, okunma, okunmamış. Ha, yeni ileti var. Liste liste, liste listesinden ayrıldı.
Ve burada iletilere ulaşabiliyoruz örneğin.
Genel bakış, ana sayfa, ana ekran, bildirim gör.
Tekrardan şuradan size göstereyim.
Genel bakış. ESE Panalzer. 2 mevcut konumda 21 derece. Tüm bildirimleri 6.46, 30 Haziran Perşembe, kablosuz sinyal gücü 2 çubuk, sim kart yok, pil yüzdesi, 92, geçerli kullanıcı, yardımcı destek teknolojileri.
Evet, tam bu ibaredeyken
Hızlı ayarlar.
çift dokunduğumuzda hızlı ayarlara
Pil yüzde, ayarlar, Bluetooth.
ulaşabiliyoruz.
Rahatsız etme, mobil sinyal yok, veri yok, sim kart, uçak modu kapalı. Ekran otomatik olarak dönecektir.
Evet.
Ana sayfa. Ana ekran 1/2.
Değerli takipçilerimiz, kısaca General Mobile 5 Plus'ı sizler için inceledik. Bu sistem gayet alınabilir, uygun bir sistem. Android'in gerçekten erişilebilirlik anlamında en güzel sistemlerinden bir tanesi olmuş. Bu Android One projesi ortaklığı gayet sistemi kullanılabilir ve erişilebilir duruma getirmiş. General Mobile'ın diğer sistemlerine baktığımızda saf Android'li bu sistem hem güncelleme alma bakımından hem de fiyat anlamında gerçekten çok çok uygun bir sistem haline gelmiş. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.